John McNider bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri koşuyor.
Uh, running is what uh, keeps me sane and keeps me uh, healthy and happy.
Koşarak akıl ve beden sağlığımı koruyorum, mutlu oluyorum. Koşmayı çok seviyorum, güne koşarak başlıyorum.
That's what I enjoy doing. And uh,
Maraton koşucusu olan McNider, Chicago'da bir lisede hem beden eğitimi öğretmenliği hem de kadın koşu takımının antrenörlüğünü yapmış.
it's been rewarding. Actually, my coaching career is much more rewarding than my running career.
Antrenörlük kariyerim beni koşu kariyerimden çok daha fazla tatmin etti.
McNider antrenörlüğünün son yılında bir sorunla karşılaşmış.
We were on an eight mile run, and I uh, turned over my shoulder to encourage the girls to keep up, and I felt like someone shot me in the back.
Koşu sırasında arkamdaki öğrencilere bakmak için başımı çevirdim ve belime sanki hançerlenmiş gibi bir acı saplandı.
McNider doktor muayenesi sonrasında nadir rastlanan bir osteoporoz türünün yol açtığı bir sakatlanma geçirdiğini öğrenmiş.
Finally found out that I had a, a compression fracture of my, um,
T yedi omurumda kompresyon yani çökme kırığı oluşmuştu.
McNider kırığın koşu kariyerini sona erdirmesinden korkmuş.
we were the number one running team in the state.
Eyaletin bir numaralı koşu ekibiydik.
You know, my dream was to go out running with my girls, and it wasn't gonna happen.
Öğrencilerimle birlikte koşmayı hayal ediyordum ama bu hayalim gerçekleşmeyecekti.
Ortopedik omurga cerrahı Thomas McNally'e göre eskiden olsa McNider'ın kariyeri biterdi.
What they would have done is treated him with brace treatment and medications, and it would have taken a longer time for him to get back to his.
Eskiden omurga kırığı olan hastalara korse tedavisi uygulanır, ilaç verilirdi. Hastanın iyileşmesi çok daha uzun sürerdi.
Ancak doktoru John McNider'ı kifoplasti adlı yöntemle tedavi etmiş. Kifoplasti, omurgadaki kırık bölgesine bir baloncuk yerleştirilerek yapılıyor.
And we blow up the balloon. There's a hole in the middle of the vertebral body that then fill with cement bone cement.
Balon şişince omurgada bir delik açıyor. Bu deliği kemik çimentosuyla dolduruyoruz. İçten yapılan bir alçıya benziyor.
It
McNider kifoplasti sayesinde kısa sürede koşu kariyerine geri dönmüş.
I had the surgery on Friday and uh, walked out of the hospital and told my wife, it's missed.
Cuma günü ameliyat oldum, hastaneden yürüyerek çıkıp eve gittim. Pazartesi günü tekrar koşmaya başladım.
McNider ameliyattan üç yıl sonra yeni bir maratona katılmaya hazırlanıyor.
That's the goal. I've always been taught to set goals, and, and that's uh, something I want to do.
Ben hep kendime amaçlar belirlemeyi öğrendim. Şimdi amacım çocuklarla birlikte bu maratonu tamamlamak.
McNider önümüzdeki yıl altmışıncı yaşını kutlamadan önce maratonu tamamlamayı amaçlıyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.